Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Ben size konuyu şöyle anlatayım. Yener daha önce bir kez vurulmuştu, öldürülmüştü. Sonra yeniden başka bir beden olarak bedeni yenilendi, dünyaya geldi. Bak ben dünyayım. Hasan vardı. O Allah Hasan'ın bedeniyle gelmişti. Yener'in bedeni de kainat olarak bana karşı savaşıyor. Ve Yener insanoğlunu dünyada benim karşımda sadece Cumhurbaşkanı'nı havaya uçurmasında yardımcı olurum diye sadece insanoğlunu benim karşımda benim bütün akrabalarımı Tufanbeyli hepsini parçalatarak öldürüp, paramparça edip parçalatarak öldürüp, iç organlarını söküp, içini metamfetaminle doldurup cehenneme gömmek istiyor bak. Cehenneme gömmek istiyor bak. Dünyada insan nasıl gömülürse cehennemde insan öyle yaşar bak, cennette veya cehennemde bak. Yani o insanları cehennemde metamfetamin olarak yakmak istiyor Yener bak. Metamfetamin olarak yakmak istiyor Yener bak. Parçalatarak öldürüp cehennemde metamfetamin olarak yakmak istiyor bak. Şu an Taşköprü Otel'de benim annem, abim de öldürüldü, bir şeyler oldu. Abi belki de bilmiyorum ne olduğunu. Annem, Sultan Alam, Arzu Alam, kuzenim. Bunları toplattılar, satıyorlar. Yani satma planları yapıyorlar, kestiriyorlar, parçalatıyorlar. Lan oğlum insanların namusu yerde mi yatıyor lan? O zaman ben de bugün, ben de sizi keseceğim, bekleyin.